Merhabalar sevgili dostlar. Sevgiyle Anadolu Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde aşure var. Biliyorum ki şu an birçok evde sıklıkla yapılan bir tatlı. İsterseniz bugün de birlikte yapalım. Ben malzemelerimi hazırladım. İsterseniz neler hazırlamışız bir bakalım. Akşamdan 2,5 su bardağı aşurelik buğdayı bol suyla defalarca yıkadıktan sonra, o renginin karasını attıktan sonra yine sıcak suda ıslatıp sabaha kadar beklettim. 1 su bardağı kuru fasulyeyi yine akşamdan ıslattım. Sabahleyin haşladım. Ve 1 su bardağı nohut yine akşamdan ıslatıp sabahleyin haşladım ve hazır vaziyette. Yine 1,5 su bardağı küçük küçük doğradığım kayısılar. Yine burada küçük küçük doğradığım 1,5 su bardağı kuru incirimiz var. Ben küçük küçük doğradığım kayısıyı da kuru inciri de, çünkü haşlanınca çok şişiyorlar ve görüntüde pek hoş olmuyor. Kuru üzümümüz 1,5 su bardağı, 1 su bardağı kavrulmuş fındığımız ve 1 su bardağından biraz fazla yine kavrulmuş fıstığımız, kuş üzümü var. Bunları da çöplerinden ayıkladım. Bir paket onun ölçeği. 3 su bardağı toz şekerimiz var. Toz şekerimizi aşuremizin tadına göre belki arttırabiliriz. Burada bir portakalımız var. Rendesini kullanacağım kabuğunu. 2 elmamız var. Narı süslemede kullanacağım. Cevizi de süslemede kullanacağım ve 1 su bardağı da sütümüz var. Şimdi daha önceden bol suyla yıkayıp ve akşamdan sıcak suda beklettiğimiz aşurelik buğdayımızı tenceremize koyup haşlamakla başlayalım. Aşurelik buğdaylarımızı kaynatacağımız tencereye alıyoruz. Elimdeki en büyük tencere bu. Sizler de yapacağınız miktara göre daha büyük ya da daha küçük tencerelerde yapabilirsiniz. Üzerine daha önceden kaynattığımız suyu da koyup pişmeye bırakıyorum. Kaynamak üzere ocağın üstüne aldığımız aşurelik buğdayımız bir dakikadır kaynıyor. Ve ben size rengini göstermek istiyorum. Görebiliyorsunuz. Bakın, en az 10 defa yıkadığım, sıcak suyla yıkayıp aldığım buğday yine de suyun rengini bulandırdı. Aşuremizin rengini berrak ve açık renk olmasını istediğimiz için ben bu suyu süzüp tekrar yeni bir su koyacağım. Tenceremize daha öncesinden kaynattığım 4 litre su koyup artık pişmeye bırakıyorum.
Ara sıra kaynayan buğdayımızı karıştıralım. Nişastalı olduğu için tencerenin dibine çöküyor, yanma riski vardır. Onun için sık sık kontrol edip karıştıralım. Buğdayımız kaynarken biz de üzümlerimizin, incirlerimizin ve kayısılarımızın üzerine sıcak su koyuyoruz. Sıcak suyu koymamızın amacı üzümün, incirin o koyu rengini atması ve aşuremizin daha duru bir renkte olmasıdır. Aynı zamanda da yıkanmış da oluyor. Üzüm, incir ve kayısıya sıcak su koyup hem kirli suyunu atmasını hem de yumuşamasını sağlamıştık. İncir ve kayısı tamam, fakat kuru üzümün biraz daha zamanı var. Bir iki defa kaynar su döküp suyunu değiştirdim. Onları yaparken bir yandan da nohutlarımın kabuklarını ayıklıyorum, görüyorsunuz. Çok kolay ayrılıyor. Hoş bir görüntü olmuyor kabukları pişince. Onun için daha önceden haşlamıştım ve çok rahat kabuklarını şu şekilde ayırabiliyorum. Buğdayımıza bir pişme kontrolü yapalım. Yaklaşık 30 dakikadır kaynıyor. Şöyle elimizle kontrol edebiliriz pişip pişmediğini. Buğdayımız çok diri olmamalı. Yani buğdaylar patlamış olmalı ki nişastasını dışarıya çıkarsın. Şimdi ben sıralı gitmek istiyorum. Kabuklarını ayıkladığım, tekrar yıkadığım nohutumuzu atıyorum. Şöyle bir 10-15 dakikada nohutla kaynadıktan sonra kuru fasulyemizi ekleyeceğiz. Aşure yaparken bir yanda kettle'da sürekli kaynamış suyumuz hazır olsun. Su eklemek zorunda kalabiliriz. Hazır sıcak su her zaman kurtarıcı olacaktır. Yaklaşık 15 dakika nohutla beraber kaynıyor. Şimdi artık kuru fasulyelerin içine girme vakti. Kuru fasulyelerimizi önceden haşladığımda bayağı güzel haşlanmıştı. Onun için çok uzun süre kaynamasına gerek yok. Kayısımızı da atıyoruz. Bu arada rengini görüyorsunuz. Oldukça berrak ve temiz. 5-6 dakikada böyle kaynattıktan sonra üzümlerimizi ekleyeceğiz. Aşuremiz kaynarken biz de bu esnada bir aparat yardımıyla bakın elmalarımızı hazırlayalım. Elmalarımızı soyup küçük küçük doğrayıp tenceremize ekleyeceğiz.
Elmalarımızı daha önce doğramama sebebim beklediği zaman kararabiliyor. Gerçi onun da bir formülü var. Soğuk suda bekletebilirsiniz. Ama ben şimdi hemen doğrayıp atacağım. Çok küçük küçük doğrayacağız. Elmalarımızı da hemen koyuyoruz. Biraz su ilave etmem gerekiyor. Daha önce kaynattığım suyu ilave ediyorum. Portakal kabuğu rendemizi atıyorum. Ve üzümlerimizi atma vakti geldi. Gül suyumuzu da atıyorum. Bir yemek kaşığı gül suyu var. Gül suyu eğer fazla olursa portakalın tadını da bastırabilir. Onun için bir yemek kaşığı kafi. Şöyle küçük bir cezveye bir çay bardağı kadar su koyup 6 tane de karanfil ekledim. Şimdi bunu kaynatıp suyunu aşuremize ekleyeceğim. Karanfilimizi şu şekilde kaynattım. 2 dakika kafi geliyor. Tenceremizin içine suyumuzu da koyduk. Kuş üzümlerini sıcak suyla yıkadım ve şimdi onları da ekliyorum. Şimdi tekrar bir karıştıralım. Evet, gayet güzel görünüyor. İncirini en sona bıraktım. Bırakmamın sebebi incir çok böyle rengini karartabiliyor hemen. Zaten sıcak suyla, daha doğrusu kaynar suyla ben inciri biraz bekletip yıkattığım için zaten yumuşadı ve rengini de iyice attı. En son inciri dökeceğim. Dolmalık fıstığımızı bir tavaya alıp biraz kavuracağım. Şöyle çıtır çıtır gevrek bir tadı olsun istiyorum. Gayet güzel görünüyor ve sütümüzü koyduktan sonra biraz yine kaynatacağım. Şekeri daha sonra ilave edip en son inciri koyacağım.
Dolmalık fıstıklarımızı kavuruyorum. Genelde fıstık, fındık, dolmalık fıstığı aşurenin içine katıp beraber pişirirler. Bu tercih meselesi. Ben süslemede kullanacağım. Çünkü yemişlere o gevrek çıtır çıtır tatlarını korumasını istiyorum. Şimdi şekerini koyma vakti geldi. 3 bardak şeker vardı. Tadına bakıp daha sonra da gerekirse ekleme yaparım. Biraz karıştırıp şekerin erimesini sağlayacağım. Tadına baktım. Bir bardak şeker daha ister. Bir bardak daha şeker koyuyorum. Toplamda 4 bardak şeker çok iyi ölçek. Ve incirimizi koyma vakti geldi. Bir 10 dakikada bu şekilde kaynatıp daha sonra nişastayla bağlamasını yapacağım. Ve son aşamaya geldik. Aşuremizi bağlamak için bir kaşık nişastayı suda erittim ve onu da ekliyorum. Nişastamızı ekledikten sonra yaklaşık bir 6-7 dakika daha kaynatacağız. Ondan sonra tamamdır. Kıvamı şu an gayet iyi görünüyor. Suyu, kıvamı. Onun için su eklememe gerek yok. Sizler aşurenizin durumuna göre su eklersiniz ya da eklemezsiniz. Ama benim şu an gayet iyi duruyor. Aşuremiz tamamdır arkadaşlar. Bir kepçe yardımıyla şöyle karıştırarak artık kaselerimizi alabiliriz. Kıvamı oldukça iyi oldu. Daha koyu olursa da içindeki tüm malzemeler birbirine yapışır. Bu şekilde iyi. Soğudukça daha da kıvamı artacağını hesaba katalım. Kaselerimize aldığımız aşuremizin şimdi süslemesini yapabiliriz. Süsleme yaparken hafif soğumasını beklerseniz üzerine koyacağınız malzemeler de dibine çökmez. Şimdi ben örnek olarak 2 tane yapacağım. Fındığın bir kısmını ezdim. Şimdi ezdiğimiz fındıkları koyuyoruz. Narın mevsimi olmadığı için maalesef gördüğünüz gibi beyaz biraz koyacağım. Kavurduğum dolmalık fıstıktan üzerine biraz gezdiriyorum.
Şimdi kuru incirlerden biraz dilimledim. Onlardan koyuyorum. Hafif elimle kırdığım cevizlerden de yine biraz üzerine gezdireceğim. Ve fıstıklarımız. Her iki yanına da fıstıkları koyuyorum. Fındık ve fıstığı içine koymayışımın sebebi tamamıyla o çıtırlığını, tazeliğini korusun istedim. Çünkü pişerken içine attığımız zaman maalesef yumuşuyor ve o çıtır çıtır tazeliğini kaybediyor. Yaklaşık 2,5 saatlik bir pişme süresinden sonra aşurelerimiz hazır. Yine bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olursanız çok mutlu olacağım. Sizler de tarifimi beğendiyseniz lütfen yapın. Göreceksiniz ki tam kıvamında çok lezzetli bir aşure olacak. Aşurelerinizi her ne niyette yapıyorsanız dileklerinizin kabul olması dileğiyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.